Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu Lead, yaklaşan önemli SHIB temalı ürünün tanıtımını yapıyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bone, Leash haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Gizemli Shiba Inu baş geliştiricisi Shytoshi Kusama, meraklılar için SHIB temalı bir hizmet yayınlayacağını ima etti. X'te yakın zamanda yayınlanan bir gönderide Kusama, Shiba Inu ekosistem ekibinin ekosistemi geliştirmek için perde arkasında yürüttüğü çabalar hakkında şifreli bir mesaj yayınladı. Rakip proje ekipleri uykudayken Shiba Inu liderliğinin önemli işbirlikleri için önemli kuruluşlarla görüşmelerde bulunduğunu açıkladı. Horizon'da Shiba Inu temalı ürün. Kusama, bu açıklanmayan tartışmaların önemli bir Shiba Inu temalı ürün ve hizmeti piyasaya sürmeye yönelik olduğunu vurguladı. Shiba Inu ekosistem liderinin sözleriyle, "Onlar uyurken biz toplantılardayız, SHIB temalı önemli bir hizmetin, ürünün yakında duyurulması ve piyasaya sürülmesi için dünyanın diğer tarafıyla konuşuyoruz. Uyku yok takımı." Ayrıca Kusama, Shiba Inu'nun da daha geniş kripto pazarı gibi kış uykusuna yatmadığını, ancak önemli gelişmeleri sürdürdüğünü vurguladı. Shiba Inu'nun içerik pazarlama uzmanı Luci, Kusama'nın paylaşımlarına tepki verirken, bu görüşü vurguladı ve SHIB ekibinin TNT, uykusuz takım olduğunu söyledi. Diğer topluluk üyeleri, ekosistem tokenleri SHIB, Leash ve Bone üzerindeki olumlu etki göz önüne alındığında Shiba Inu ekibinin çabalarını takdir etti. Özellikle Shiba Inu son 7 gün içinde %242'lik şaşırtıcı bir fiyat artışına tanık oldu ve 2 yılın en yüksek seviyesini kırdı. SHIB'i kim durdurabilir? Arap Shiba Inu topluluğu üyesi Said Al-Yahyai şunları söyledi. Kusama'nın SHIB temalı bir hizmet yayınlamaya ilişkin tesiri, şifreleme ve gizlilik çözümlerinde ön saflarda yer alan tanınmış bir kriptografi firması olan Zama ile yakın zamanda duyurulan işbirliğinin ardından sıcak bir şekilde ortaya çıktı. İttifakın ayrıntıları, Shiba Inu'nun Zama ile birlikte ekosistemin yakında çıkacak çok işlevli varlığı Treat ile çalışan bir ürün kuracağını gösteriyor. İma edilen SHIB temalı hizmet hakkında herhangi bir ayrıntı açıklanmasa da topluluk üyeleri buna tanık olmaya istekli olmaya devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.